Merhaba sevgili öğretmenlerim. Şimdi Madlen Süper Aracı birlikte deneyimleyeceğiz. Süper Araç sayesinde aslında dersinizdeki bütün süreci hangi Madlen araçlarıyla destekleyebileceğinizi göreceksiniz. Giriş tipimizde iki farklı giriş tipi var. Temel araçlar ya da gelişmiş araç olarak belirleyebiliriz. E, temel araçlarda kısaca açıklamak istediğiniz konuyu girip bir süper araç oluşturmasını isteyebilirsiniz. Örneğin elektrik ve manyetizma. Süper araç oluştur diyorum. Evet, önce derse başlangıç ve ilgi çekme noktasında bize bir Madlen aracı önerisiyle başladı belirttiğimiz konuya yönelik. Elektrik ve manyetizmaydı konumuz. Ders kancalarında neler yapabiliriz? Burada bize iki alternatif sundu. İkinci adım inşa et ve keşfet. Kavram yanılgıları aracına yönlenebiliriz bu noktada. Oradan bir e, bize bilgi sağladı, kavram yanılgısı verdi. Sonrasında kelime rehberi, konuyla ilgili kelime rehberi oluşturabiliriz. Gördüğünüz gibi. Tümünü görüntüle dediğimizde hepsi bu konuyla ilgili oluşmuş kelime rehberi bizlerin önüne gelecektir. Aslında pek çok aracı şu anda bir arada kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Devam edelim. Bağlantı kurma ve işbirliği yapma noktasında işbirlikli öğrenme ve proje tabanlı öğrenme araçlarımızı bizler için devreye soktu ve onların çıktıları burada. Ve en son aşama değerlendir ve pekiştir aşaması. Burada da performans görevi ve biçimlendirici değerlendirme araçlarımızdan aynı zamanda çıkış kartları, yapay zeka dirençli ödevler araçlarımızdan da yararlanabileceğimizi görüyoruz. Tek bir konu ve pek çok Madlen aracının entegre olduğu bir süreç aslında. Süper araçla sınıfınız için kapsamlı ve ilgi çekici dersler oluşturabilirsiniz.